Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Balıkesir Bölgesi Hayvancılık Kooperatifleri Birliği Başkanı Faruk Özen ve Yönetim Kurulu iftara gelen davetlileri kapıda karşıladı. İftara AK Parti İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, Pamukçu Belediye Başkanı İsmail Çoban, Ziraat Odası Başkanı Sami Sözat, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İl Koordinatörü Mesut Filizciler de katıldı. Okunan ezanla birlikte oruçlar açıldı, yemekler yendi ve ilahiler söylendi.
Yedi kat gökleri seyran eyleyen, kürsün üzerinde ferman eyleyen.
K R T Haber'den Hakan Küçükakman iftara katılanların duygu ve düşüncelerini aldı.
Kırsal kesim birliklerinin bu şekilde organizasyonlar yapması ayrıca bir güzellik. Bu güzelliklerin bu şekilde devam etmesini diliyorum.
Bizleri kırmayarak onurlandıran önce il müdürlüğümüzün, e, il müdürümüz başta olmak üzere müdür yardımcıları ve şube müdürlerine, e, diğer tarım ve hayvancılıkla iştigal eden kurum ve kuruluşların başkan ve yöneticilerine ve e, çok uzaklardan zahmet edip gelen kooperatiflerimizin değerli başkan ve temsilcilerine şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
HAYKOOP'un böyle bir vesileyle, iftar vesilesiyle bu kadar paydaşı bir yere getirdiği için kendilerine teşekkür ediyorum.
Bu akşam e, önce ben teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Bu HAYKOOP'u güzel bir iftar verdiler. Nezih bir iftardı. Çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin diyoruz. Allah sütlerini bol etsin. Hayvanlarına, kendilerine ve hayvanlarına sağlık, sıhhat versin. Sütleri bol olsun.
Balıkesir'de bu çok güzel bir adet olarak yerleşti. Ramazan'ın huzurunu, bereketini böyle çeşitli iftarlarda dostlarımızla, arkadaşlarımızla, başkanlarımızla bir arada geçiriyoruz. Çok güzel bir duygu. Birlikte olmak, birlikte iftar edebilmek.